Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün ağı delen kafacı oyuncular için top açılımı yapacağız. Sözleşme kısmına gelelim. Özel oyuncu listesine tıkladığımızda arkadaşlar daha öncesindeki videolarda da bahsettiğimiz Cristiano Ronaldo, Charlotte ve Weghorst için arkadaşlar top açılımı yapacağız. Üstünde Portekiz olmasa da Real Madrid'in yedi numaralı Ronaldo forması var arkadaşlar. Umarım Ronaldo gelir, totemi yaptım. Ronaldo gelmese bile en azından bir tane Showtime çıkartmak istiyorum arkadaşlar. üç bin yedi yüz elli e-futbol parası var. Ve bir tane ayrıca Playoff T V top açma hakkı. Bir tane de üç tane de burada Ronaldo, De Bruyne ve Heung-min Son kartı var arkadaşlar. Öncelikle tekrardan bir Ronaldo'nun, Weghorst'un ve Charlotte'un maksimum seviyelerine bakalım. Ve sonra top açılımına geçelim arkadaşlar. Öncelikle Weghorst'a bakalım arkadaşlar. Şöyle Wout Weghorst'a bakacağız. Showtime kartı en üst seviye. Güçlendiriciyi kullan takımda. Menajeri de Xabi Alonso yaptık mı doksan dokuz olduğunu söylemiştik. Bitiricilik, kafa vuruşu gayet güzel. Hız ve hızlanma biraz düşük kalmış arkadaşlar. Charlotte'a bakalım hemen. Charlotte'un şu kartı en üst seviye, şöyle hızlıca. Charlotte yüz oluyor arkadaşlar. Charlotte'un da hız hızlanma iyi. Kafa vuruşu seksen sekizde kalmış arkadaşlar. Bitiricilik falan gayet güzel. Ama ben ağı delen kafa vuruşu özelliğini, becerisini görmek istiyorum arkadaşlar. Son olarak Ronaldo'ya bakalım arkadaşlar. Cristiano Ronaldo. Neredesin Guat'ım? Evet, Cristiano Ronaldo'nun şu kartı arkadaşlar en üst seviye güçlendirici menajerle beraber yüz iki oluyor arkadaşlar. Fakat yüz üç yapabilebiliriz bunu. yüz üç yapabiliriz bulabilirsek. Yalnız e, şu Konami her Ronaldo geldiği gelecek dediğinde ben hep genç halini bekliyorum. Hep hayal kuruyorum. Fakat sanırım bizim hayallerimizde arkadaşlar malzemeden çalınmış sanırım ve hep başımıza yıkıl-, yıkılıyor hayallerimiz.
Piyanist bana bırak.
Arkadaşlar oyuna geçelim hızlıca. Top açılımımızı gerçekleştirelim. Burada bir tane Playoff T V top açma hakkı var. Ama öncelikle üç tane oyuncuyu çıkartalım hızlıca. Evet, ücretsiz top açma haklarımızı açalım hızlıca. Bunların maksimum seviyesine bakmıştık. Heung-min Son gelsin. Bunları çoğun antrenörlere çevireceğim ya da çevirmem ya. Bunlar yüksek seviyeli oyuncu kalsınlar. Bakalım ikinciye kim geliyor? Ronaldo gelecek. <laughs> De Bruyne'yi de alalım buradan hızlıca arkadaşlar. Direkt atla diyoruz.
Evet, Plovdiv'den bir tane top açma hakkımız var. Plovdiv oyunculara bakmıştık arkadaşlar. Ee, burada benim hesabımda olmayan sadece De Paul var. Ee, diğerleri hepsi var. Allah kahretmesin. De Paul gelirse güzel olur, bakalım nereye gidiyor, kimi veriyor. De Paul İspanya Ligi, Atletico Madrid. Arjantin kartı değildi sanırım bu. Nereye gidiyor? İngiltere Premier Lig. Paul Burma ofansif orta saha boşluk kollayan kartı geldi. Güzel. Kullanılabilecek bir kart arkadaşlar. Satılmaz. Evet. Gelelim en cıvcıvlı, en cavcavlı, en güzel yere. Arkadaşlar her zamanki taktiği uygulayacağım. İlk önce bir iki tane tekli vurup sonrasında onlu vuracağım. Kaşlarımı da düzelttim. Direkt anlaş dedim. İlk tekliyi bastık. Tek atıyormuşuz var ya. Hadi be. Nerede o günler? Artık Konami'nin ne yapacağı da belli olmuyor. Ben bir önceki e, şeyi çıkartmıştım. Kimi çıkartmıştım? Lampard videosunda. Lampard'ı çıkarttığım videoda arkadaşlar atla demiştim. Bir baktım Lampard geldi. Bir de hiç ışık yanmamıştı yani. Evet. Bir tane daha tekli açacağım. Sonrasında onlu vuracağım arkadaşlar. Atla diyelim. Mandragora. Mandragora geldi. Devam et. Bir iptal. İki iptal. Üçüncü anlaş dedik hadi. Bir, bir, bir onlu da gelir mi? Tek onlu da gelir mi? İçi, içi yanıyor. İçi yeşil yanıyor. Umarım Ronaldo gelir. Yani çok isterim açıkçası. Epi'ye döner mi? Hayır, Epi'ye dönmedi. Epi'ye dönmedi. Kim bu on bir numara? Pellistri geldi. Pellistri sağ açık oyuncusu. Ne var? Niye geldin? Teres. Evet, şimdi bir tane tekli daha vuralım arkadaşlar. Bakalım bu sefer kim geliyor? Bu sefer kimse gelmedi. Bu, bu Ekama geldi. Bu Ekama'nın senin bu Ekama'na. Evet, bir iptal. İki iptal. Üçüncüyü anlaştık. Hadi gelsin. Hadi Ronaldo gelsin. Gene içi yeşil yanıyor ama gene Epi'ye dönmezse bu sefer söverim Konami. Showtime'a dönsün. Kırmızı forma. Abi bu ne ya? on numara kim bu? Memphis Depay. Memphis Depay geldi. Türkiye Hollanda maçındaki spikerin dediği gibi Memphis Depay. Evet. Memphis Depay ve Forsberg geldi. İki tane renkli kart geldi. Renkli kart, paratoner gibi renkli kartları çekiyorum. Ama renkli kart istemiyorum. Yani ben şimdi kaç tane var top açma hakkı? İki tane onlu açabilecek gibi ayarlamam lazım. O yüzden bir iptal, iki iptal, tekli açmayacağım. Üçüncüyü anlaştık. Onlu verdik. Hadi gelsin bu sefer. Ama yeter artık abi. Gelmedi.
Vallahi gelmedi. Di Lorenzo geldi arkadaşlar. Arkadaş kaç tane açtık? Vallahi ben bence tekli gelir mi ya? Onlu mu açsak, tekli mi açsak? E-futbol parası yatırsam bir miktar. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, e, biraz daha e-futbol parası yatırdım. bin üç yüz yaptık buraya. Şimdi ben bir tane daha tekli açıp sonra tekrar bir onlu vuracağım. Bu tekli de geliyormuş. Gelmedi galiba. Gene gelmedi galiba. Gene bir şeyler oldu ama. Bakalım renkli kartı dönecek mi? Hayır, dönmedi. Bir tane onlu vuracağız. Eğer e, kaç tane açmış oluyoruz bunu da asarsak. Şimdi bir tane daha onlu açarsak kırk, kırk dört tane açmış oluyoruz. Bakalım bir iptal, iki iptal. Üçüncüyü anlaştık. Ulan bir de var ya iki tane gelse Showtime yan yana. Süper olur. Oğlum şaka mı lan bu? Lan Konami. Gelmedi lan gene. Kim bu lan? Ya başlarım Kovac içine senin şimdi. Konami yani yani. Yani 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 Konami. Son üç tane top açma hakkımız kaldı abi. Tekli açacağız. Bir tekli deneyelim. Belki tekli de gelir. Gelmedi sanırım. Mor Marusic. Ya normalde bir tane Showtime vermesi lazım çünkü yüz elli üçe böldüm elli yapıyor. Evet, bir iptal yapmadan direkt bastık. Hiç iptal de yapmadım. Sıfıra futbol parası kaldı lan, şaka gibi. Gene gelmedi ya. Allah'ım ya Rabbim, bir tane çıkartamadık ya. Bir tane çıkartamadım ya. Oğlum şuraya bak. bir iki üç. üç tane renkli kart geldi. Bir tane Memphis Depay geldi. O gelmedi ya. Bir tane Showtime gelmedi ya. Ronaldo ya da Weghorst ya da Charlotte istiyorum ya. Bir tane ya. Mecbur alacağız. Mecbur alacağız. Buraya kadar geldik. Arkadaşlar bin yüz e-futbol parası daha yatırdım. E, mecbur kaldım çünkü buraya kadar gelmişken geri dönmek olmaz. En azından bir tanesini bulmamız lazım. Bir de Ronaldo'yu bulsak süper olur. Şimdi ben bir tane daha tekli açtım. Bakalım. Gelmedi sanırım. Evet, gelmedi. Onunla açacağım. Umarım, gerçekten çok istiyorum. Eğer bu onlu da iki tane yan yana vermesini istiyorum çünkü sanırım hak ettim. Bir iptal. İki iptal. Üçüncüyü anlaştık. Bakalım geliyor mu? Oğlum hiç gelmedi lan. Aha geliyor. Kim bu? Epik değil lan bu.
Oğlum epik değil, renkli kart geldi lan. Ya bu Konami var ya iyice bozdu ha. Harbiden iyice bozdu ha. Ulan ben de çıkartmazsam. Ben de çıkartmazsam. Evet tekrar biraz daha futbol parası yatırdık. Gerçekten aptal etti bizi Konami. Lan bir tane showtime vermedi lan. Nasıl bir matematik ya sen? Hiçbir matematiğin yok Konami ya. Harbiden hiçbir matematiğin yok. Hiçbir fizik yok. Hiçbir kimya yok. Hiçbir bir akıl mantık yok sende. Bir iptal. İki iptal. Üçüncüyü anlaştık. Kim bilir kaçıncı onlumuz. Of, aklımı oynatacağım. Gerçekten delirirsin ya. Aptal olursun ya. Hiç bir tane showtime vermedi ya. Oğlum sürekli para harcıyorum lan ben sana Konami. Oha arkadaşlar bu ne lan? Oha yani, oha yani. Kaç tane açtık? altmış sekiz tane top açtık neredeyse. Bir tane showtime vermesi lazım. Hiç vermedi ki. Hiç vermedi. Evet devam ediyoruz. Ee, gene sürekli futbol parası yatırıp duruyoruz taksit taksit. Arkadaşlar biz de parayı ağaçtan toplamadığımız için mecburen böyle az az alıp devam etmeye çalışıyoruz. Evet tekrar anlaş anlaşacağız. Bu sefer iptal yapmayacağım dedim. Bir tane daha yaptım ve anlaştım. Hadi Konami ver artık bir tane. İşte bu ve nihayet geliyor. İnşallah Cristiano Ronaldo'dur. Bir de Cristiano Ronaldo değilse gerçekten yani Ronaldo değil mi? Ronaldo mu? yedi numara. Portekiz forması mı? Charlotte geldi. Of kine of. Gerçekten aklını kaybedersin arkadaşlar. Gerçekten aklınızı kaybedersiniz. Kafa becerisiyle gelsene, niye böyle geliyor? Gerçekten çok uğraştırdı. Bir tane Charlotte için harcadığımız paranın haddi hesabı yok. Ben bu dört yüz kırk e-futbol parasını devam edeceğim arkadaşlar. En azından belki Ronaldo'yu falan bir tane daha denk getiririz. Tekli açmayı düşünüyorum. Hızlı hızlı açalım bakalım gelecek mi? Atla diyelim. Bremen Johnson geldi. Tekrar devam edelim hızlıca. Bari bir tane daha versen Konami güzel olacak. Aslında bir tane daha çıkartabiliriz gibi ya. Ben bir denesem mi? Ronaldo için tekrar denesem mi? Ronaldo gelene kadar devam edeyim mi? Bueno. Sanki bir onlu da daha Ronaldo'yu bulacakmışım gibi hissediyorum ama açıkçası yemiyor da. Şimdi bir matematik yapacağım. Benim matematiğim Konami'den daha iyidir. Küçük bir matematikle işin içinden çıkarım. Ee, altmış sekiz yani yarıya kadar geldik.
Bir onlu daha deneyeceğim arkadaşlar. Bir onlu daha deneyeceğim. En azından Ronaldo için son bir onlu daha deneyeceğim. Hadi bakalım inşallah gelir. Son bir onlu hakkımı deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bıkmadan usanmadan Ronaldo isteyen bir insan olduğum için tekrar bir onlu açacağım. Hadi bu sefer Ronaldo gelsin lan. Hadi lan Ronaldo gelsin lan. Bak. Hadi gelsin. Oha be. Oha be. Ya elli sekiz tane, yüz tane, yüz, yüze yakın oyuncu çıkartmış oluyoruz bak. Ya başlarım Guardiola'nın abi, bu ne ya bak. Bak. Bak elli sekiz tane bak. yüze yakın oyuncu çıkartmışız neredeyse ya. Abi nasıl bir matematiksin sen Konami ya? Vallahi billahi kanser oldum. Kanser olursun. Gerçekten kanser olursun. Hadi bu sefer gelsin. Aha içi içi yanıyor. Epi'ye dönerse şey, Showtime'a dönerse güzel olur. Kim bu? on bir numara ya arkadaş. Öf senin renkli kartına ya. Gerçekten ya. Bu kadar büyük saçmalık olmaz ya. Ya şuraya bak ya. Bu kadar büyük saçmalık olmaz ya. Böyle nankör bir, böyle lanet bir oyun olabilir mi ya? Ya küfür etmek istemiyorum ama neyse. Bir biraz daha devam edeceğim arkadaşlar. elli beş tane top kaldı içeride, iki tane Showtime var. Gel de küfür etme. Evet, tekli açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım kaça kadar bize vermeyecek. Geliyor mu? Işık yandı ama içine bilmiyorum ki arkadaş. İçi de yanmıyor ya. Bu ne ya? Gelmedi, geç. Renkli mavi mavi mi yeşil mi ne ışık hüzmesi oluyor arkadaşlar. Renkli oyuncu geldiğinde. Anla, devam et. Atla. Ya arkadaş sen nasıl bir adamsın? Nasıl bir insansın Konami ya? Gerçekten. Kaçıncı topumuzu açacağız şimdi? Şöyle seksen dokuz şey doksan sekizinci topumuz. Şu an tam yüz topu açacağız arkadaşlar. Tam yüzüncü topumuzu açacağız. Bir iptal, iki iptal. Hadi yüzüncü topta Ronaldo'ya ver. yüzüncü topta Ronaldo gelsin. Işıklar yanıyor. Epic'e dönsün lan. Şey Epic demişim. Showtime'a dönsün. Lütfen. Yok. Ben bir şey demiyorum. Gerçekten bir şey demiyorum ama küfür etmeme ramak kaldı. Şöyle mini minnacık bir ramak kaldı. Arkadaşlar artık dayanacak sabrım kalmadı. Bir tane onlu basacağım. Ve buradan iki tanesinin üst üste gelmesini bekliyorum. Umarım öyle olur. Bir iptal. İki iptal. Üçüncüyü anlaştık ve ikisini aynı anda versen süper olur. Evet, biri geliyor. Bir tane Showtime geliyor. Ronaldo olursa güzel olur. Gerçekten tek istediğim Ronaldo şu an.
Bu ne? Weghorst mu geldi? Gerçekten Weghorst mu geldi? Ya senin Konami ya. Gerçekten Allah belanı versin senin Konami ya. Atla abi atla. Şuna bak, bütün renkli kartları verdi. Bütün renkli kartları verdi. kırk top kaldı. kırk topta şimdi ben Ronaldo'yu nasıl bulayım abi? Şaka gibi ya. Ben devam edeceğim sanırım Ronaldo için. Anlaş dedik. Ya üst üste versen ne olur ki? Bir iptal. İki iptal. Üçüncü anlaş dedik. Bari şunu da ver. Yok. Kaç? otuz sekiz top mu kaldı? Son bir onlu açma hakkım kaldı. Banka artık red veriyor. Artık e-futbol parası alamıyorum. Belki sonra kendim açarım. O yüzden şöyle bir iptal, iki iptal, üçüncü anlaştık. Onlu denedik. İnşallah bu sefer gelir. Gelmiyor. Gelmedi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ronaldo'yu çıkartamadık. Gerçi şurada bin kırk daha varmış. Bir tane daha açarız tekli. Şey yüz kırk daha varmış. Bir tekli daha gelse. Bu tekli de gelse son tekli. Gelmedi mi? Gelmedi. Çok güzel. Aferin sana Konami. Arkadaşlar Weghorst ve Charlotte'u bulduk. Ronaldo için top açılımı yapacaktık fakat banka ret veriyor. Ee, alamıyorum şu an. Ben kendim sonra onu bir şekilde alırım. Öncelikle şöyle hızlıca oyuncularımızı alıp maxlayalım arkadaşlar. Sonrasında bunlarla bir maç gelecektir. Şöyle neredesiniz? Nereye gittin lan bu sen? Oğlum nereye gitti lan bu? Ha, burada Charlotte. Hızlıca maxlayalım. Zaten video yüz, yüz saat oldu neredeyse. Şöyle. Vallahi insanın morali bozuluyor ya. Acayip para harcattı Konami bana. Allah belanı versin senin ya. Lan nasıl adamsın lan Konami sen? Ne kadar çok yavşaklaştın oğlum. Videoya nasıl başladım, nasıl bitirdim lan? Hızlıca bitir. Lan siz, siz olsanız kanser olmaz mısınız? Gençler size söylüyorum. Ağlar. Romalılar. Siz olsanız kanser olmaz mısınız? Ya sırtımda numarasını taşıdığım adamı çıkartamadım. Arayacağım bankayı, küfür edeceğim şimdi videodan sonra. Allah belanızı da versin diyeceğim. Arkadaşlar videoyu burada noktalandırıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ronaldo'yu ben bir şekilde çıkartırım illaki. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.